Evet, akşam akşam güzel koyunlar bizim kapıyı ziyarete geldi. Evet Yusuf, Yusuf Aras. Bak ne güzel. Kuzu değil mi bu? Gel. Yesin oğlum, bak bak bak. Görüyor musun bak. Bak ne güzel yiyorlar, ot yiyorlar. Evet. Bak sahibi var, atma atma. Bak geldi bak. Değnekle geldi. <laughs> Teyze değnekle sahibi. Evet. Ben bildiğimden beri bu teyzede koyunlar var. Evet. Sev onları, sev.
Çek, çekebildiğin kadar çek.
Evet çekeceğiz, ne? Suç mu yani çekmek?
Ha? Olmuyor mu?
Oluyor, güzel oluyor. Güzel çekiyoruz. Ama sen bunları yıkamamışsın, yıkamıyorsun. Su mu yok yani?
Ya bunlar anca yağmur yıkardı.
İstanbul'un suyu mu kesildi yani? He?
Yağmurdan başkası yıkayamaz.
Öyle mi?
Tabii. Bir de ahura koyuyorsun ya, gündüz sıcakta duramıyor sinekten.
Tazikli suyla yıkasan olmuyor yani. He?
Ahurda da gidiyorlar, ıslağa yatıyorlar. Hı hı.
Ha. Evet.
Olsun, Allah yağmurunu vursa yıkarım yine. Değil mi lan erkek adam?
Ha.
<laughs>
En önemlisi yağmur diyorsun. Yağmur.
Yağmur diyoruz valla. Allah da yağmur istiyor kadın ya. Yani yağmur da yok onlar.
Evet. Yakın zamanda yağmur da göstermiyor.
Bak birisi bu diye, orduya çok güzel yağıyormuş yağmur.
He?
Orduya.
Ha. Karadeniz'e devamlı yağıyor ya.
Ha?
Karadeniz'e devamlı yağmur var.
Yağıyor ya.
Evet.
Allah'ın gücü. Ya her şeyimiz Allah.
Tabii Allah bilir yani.
Tabii Allah bilir, başka çare yok.
Kulun demesiyle yağmur yağar mı? Evet.
Oh, arabaya götürdü adam. Sür arabaya hadi.
Sen şimdi serinlikte mi çıkardın bu koyunları?
Hı hı.
Serinlik oldu.
İki namazımı kılmaya öyle çıkarıyor.
Ha.
Ben hava şöyle.
Orada bir şey yok. Oraya ota gidiyorlar. Burada var.
Ya elekçi gibi geziyorlar.
Şurada yesin.
Dursana bir yerde.
Taşın içinde o şey arıyor. Aa, gir oraya, ot var orada.
Ya ot var, her yerde var.
Var orada ot.
Bunlar durmuyorlar bunlar. Bunlar asılıyor.
Gözleri mi görmüyor? Ne oluyor belli değil.
Mahalleye gidiyorlar ya, hiç durmuyorlar.
Seninkilerin gözleri görmüyor ha.
Görmüyorlar, görmüyorlar.
<laughs> Evet. Koyunlar ota gitmiyor. Taşlarda ot arıyor. Yani şurada kocaman otlar var. Otları bırakıyor. Taşın içinde ot arıyor. Öyle değil mi? Taşın içinde ot arıyor.
Ya her yerde var. Yayılmışlar sana. Bunlar yayılıyorlar. Bunlar bir elekçi gibi geziyorlar. Akşam gireceği zaman o zaman yayılıyorlar. O zaman da ben buluyorum herkese. Ben onlarla uğraşamam da bana.
Evet. Kaç sene oldu sen koyun besleyeli?
Bir çok oldu. Evlendik evlendik hayvansız durmadık.
Değil mi?
Hı hı.
Rahat 40-50 sene. Ben seni bildiğimden beri koyunlar var sende.
Vardı vardı. Sizin buraya taşındığımızda babam bizim gübre geliyordu, gübre alıyordu bizim bokluklardan. Torpak alıyordu, torpak gübre.
Evet, evet.
Anneyle babam.
Uzun zamandan beri evet.
Hı hı.
Besliyorsun.
Biz buraya geleli durmadık, hem oldu sana dışına buraya.
Evet.
O zaman küpre kimse de yoktu. Benden gelirdi küpre alırdı babam.
Ha.
Torpağıyla birlik vardı.
Orada hazine buldular galiba. Bak yığıldı oraya hayvanlar.
Burada ya ekmek dokuyorlar ya bir şey var.
He?
Ekmek dokuntusu bile varsa onda yiyorlar. Küflü de olsa yiyorlar.
Ha, oraya bir şey döktü demek ki.
Küflü de olsa yiyorlar bazı.
Evet, evet.
Küfletme yiyorum yanında işte anlamıyor hayvan.
Ne yapsın?
Öyle. Ne yapacak bir şey yok işte.
Evet, öyle öyle.
<laughs> Oğlan da bey de maşallah. He.
Evet. Yusuf Aras büyüyor.
Kız kaç yaşında?
Kız 12 yaşında oluyor.
He?
12.
12. İyi, epey var bu. Ha bak kızım bak.
Evet, büyüyor. Gidiyor, gidiyor. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Uçaklar da iniyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.